Benim odaya birileri girmiş. Ona bir bakabilir miyiz güvenlik kayıtlarına?
Ciddi bir durum mu var hocam?
Yok yok, önemli değil ama bir baksak iyi olur.
Yani bakmasına bakarız da hocam. Sizin bölüm başkanından izin almamız lazım.
Gel. Ne var?
Hocam, bölümdeki güvenlik kamerası kayıtlarına bakmam lazım. Sizden izin almam gerekiyormuş.
Ne sebeple bakacaksın kayıtlara?
Öğrenciler odama girip yakışıksız bir şaka yapmışlar. Kim olduklarını öğrenebilirsem iyi olur tabii. Siz de uygun görürseniz.
Seni bir daha Aslı'nın yanında görmeyeceğim. Sakın kızıma yaklaşma.
Keyfin bilir. Aslı arkadaşlığımızı neden bitirdiğimi sorarsa ne diyeyim? Babam foyalarını örtmek için öyle emretti mi?
Ne edepsizlik. Hiç anne baba terbiyesi görmedin mi sen?
Sen benim anamı babamı bırak da sadede gel. Karını aldattığını Aslı'ya söyleyeyim mi söylemeyeyim mi?
Tek kelime edersen, yemin ediyorum pişman ederim seni.
Ben çenemi tutarım. Ama bunun bir bedeli var tabii.
Ne istiyorsun? Söyle.
Öncelikle
Allah Allah. Böyle olmazdı ama.
Ben önlemini almamış olsan şaşardım.
Şüphelendiğiniz birisi mi var hocam?
Yok yok. Sen sağ olasın Salih. Sana da zahmet verdim, kusura bakma.
Estağfurullah hocam.
Bulabildim mi yerini, neredeymiş? Anladım. Ben de öyle tahmin etmiştim zaten. Tamam, sen telefonunu açık tut. Ben ihtiyacım olduğunda seni arayacağım. Benden haber bekle hadi. <laughs> Allah kahretsin ya.
Allah Allah. Oğlum zaten geçen hafta ödeyeceğim demiştin. Adam mı kandırıyorsun?
Sen de geç bitirdin işi.
Ben sana şak diye yaparım mı dedim. Ya senin bir fikrin var mı bu işler nasıl yapılıyor? Ha? Çocuk oyuncağı mı sanıyorsun milletin hattına girmeyi? Bırak ya. Mallarla iş yapılmazmış anlamış olduk.
Barış, laflarına dikkat et.
Etmezsem ne olacak? Ha? İki gün sonra gene bana yalvaracaksın. Hacı, benim hatunun telefonuna bakıver diye. Bilmiyor muyuz?
Ya git, elimden bir kaza çıkacak şimdi.
Kimsin sen? Ne istiyorsun bizden? Yetmedi mi? Bu yaptığın canilik. Yeter canımız acısın. Ya daha ne istiyorsun bizden? Hiç mi canın yanmıyor? Ya bırak beni ne olur. Ne olur gideyim artık, bırak.
Barış. Müsaitsen seninle konuşmak istediğim bir şey var.
Ne hakkında?
Sana bir iş teklif edeceğim.
Ne gibi bir iş?
Senin yapabileceğin türden bir iş.
Bak seni tanımıyorum, kusura bakma. İşinle de ilgilenmiyorum.
Okulda hocayım ben. Adım Erhan Üster. İstersen araştırabilirsin. Ayrıca okulun sitesine yaptıklarını itiraf ettirmek için de yemlemiyorum seni.
Çok vaktim yok ama.
Ne istiyorsunuz benden? Hocam.
Yardım. Hem de en çabuk şekilde. Şimdi sana bir telefon numarası vereceğim. Onun hattına girip mesajlarını okumanı istiyorum. Yani daha doğrusu okumak istiyorum.
Hocam bakın bu ex mevzuları falansa beni hiç bulaştırmasanız.
Kardeşim mevzunun ne olduğu seni hiç ilgilendirmez değil mi? Biz burada hiç konuşmuyor muyuz? Değil mi? Hah. Tamam sen yapabilir misin yapamaz mısın? Bana onu söyle çünkü benim gerçekten acelem var.
Yaparım ama öyle hemen olmuyor. Biraz uğraşmam lazım.
Tamam. Ne kadar çabuk o kadar iyi benim için. Bak. Sen ne kadar istersen veririm. Sen yeter ki şu mesajları bul.
Tamam sonra merak etmeyin. Buluruz.
Güzel. Bir de bu mevzunun aramızda kalması lazım. Anlıyorsun değil mi beni?
Benden sır çıkmaz, rahat ol.
Güzel. Hadi atla. Daha çok sürer mi?
Bitti.
Bana son mesajlar lazım.
Okey. Sondan başlayalım. Gelen en son mesaj rehbere Eren diye kayıtlı birisinden gönderilmiş.
Neymiş mesaj? Açar mısın?
Seni hemen görmem lazım. Yarım saat sonra vereceğim adrese gelebilir misin?
Adresi de bana okur musun?
Kağıtçı Caddesi, Sahaflar Sokak, numara 15.
Selamünaleyküm. Aleykümselam. Kolay gelsin. Ya abicim ben aslında birini arıyorum ya. Senin dükkana bu sabah 20'li yaşlarında kumral, ela gözlü şöyle bir genç bir kız geldi mi?
Ne yapacaktınız?
Abicim gerçekten acil bir durum söz konusu. Sen eğer bana yardımcı olabilirsen ben çok sevinirim. Geldi mi, gördüm mü böyle bir kız?
Kız geldi. Şu rafların önünde dolaştı. Hiçbir şey almadan çekti gitti. Ama sizin aradığınız kız o kız mıdır, değil midir? Bilemem tabii. Bir resmi falan varsa gösterin. Ancak o zaman kesin bir şey söyleyebilirim. Gördüğüm yüzü kesinlikle unutmam.
Resmi yok.
Kusura bakmayın o zaman.
Siz şurası mı dediniz?
Evet, şu.
Sürprizim var sana. Şu adreste buluşalım. Karapınar Sokak, No 42 Beyazıt.
O kız da aynı kitaba baktı.
Eren?
Daha ne kadar kaçacaksın benden?
Sen haklıydın. Ben senin başına bela oluyorum.
Bu nasıl laf Aslı ya? Sen benim başıma nasıl bela olabilirsin? Mümkün mü böyle bir şey? Ayrıca bela olsam bile kaç yazar? Ha? Ben bu belayı çok seviyorum. Yapacak bir şey yok.
Ama benim peşimde biri var Eren.
Biliyorum.
Tehlikeli biri o.
Farkındayım.
Benim yüzümden sana da zarar verebilir.
Umurumda değil.
Ama benim umurumda. Senin başına da sarmak istemiyorum o belayı. Bu kez ben senden yardım istiyorum. Lütfen senden uzak durmam için bana yardım et.
Edemem. Artık çok geç, yapamam. Seni yalnız bırakmıyorum Aslı. Ne olursa olsun umurumda değil. Bu belanın üstesinden de beraber geleceğiz. Bana güven.
Aşağılık herif. Rezil ettin. Rezil ettin kızımı da beni de. Bedelini ödeyeceksin. Artık bu okula adımını atamayacaksın. Mahvedeceğim seni.
Ne istiyorsun benden ya? Her istediğini yaptım. Daha ne istiyorsun? Niye yaptın bunu?
Ya şekerim, ben bir şey yapmadım diyorum. Dikkat çekmeye çalışıyorsun değil mi? İnsanların canını yakmak zevk veriyor sana. Psikopat! Aa, fazla alıyorsunuz ama. Hakaret etmeye hakkınız yok. Hande, arkadaşlarına bir şey söyle ya. Gözlerime baka baka yalan söylüyor ya. Ay yok, yok dayanamayacağım ben döveceğim artık bu kızı. Tamam bırak ya. Biz bununla baş edemeyiz böyle. Arkadaşlarımı rezil etmek ne demekmiş göreceksin. Deli misiniz siz ya? Asıl siz rezil ettiniz de bilemiyorum. Yürüsene dur. Hande, çekil önümden. Bak senin arkadaşın diye bu zamana kadar sustum. Yeter artık.
O yapmadı, ben yaptım. Sen mi yaptın? Neden?
O istedi. Mecbur kaldım.
Aslı. Gel benimle.
Doğru söyle bana. Doğru söyle. Zorladı mı seni? Doğru söyle.
Ya ne alakası var baba ya? Zorla olan bir şey yok.
Görüyor musun? Bak bir de itiraf ediyor.
Tamam Bahadır, bir sakin ol. Dışarıdan duyacak şimdi herkes. Ne olur sakin ol.
Görmeyeceksin o herifi bir daha. Okuldan da attıracağım zaten.
Yapamazsın bunu.
Öyle bir yaparım ki. Beni rezil etmek neymiş görecek o.
Tamam Bahadır, bir sakin ol. Şimdi bunları konuşmanın sırası değil. Bir anlayalım bakalım mesele neymiş.
Ya neyi anlayacağız Emel? Neyi anlayacağız? Kızımız hocasıyla beraber olup...
Tamam.
Bir de ikimizi de kandırmışlar işte.
Ya tamam. Ben de farkındayım bir şeyler sakladıklarının. Sen de saklayacağını açık açık söyleseydin ya kızım. Hiç değilse böyle öğrenmezdik.
Biz Eren'le birbirimizi seviyoruz. Kimseyi de aldatmadık. Ya kötü bir şey yok ki bunda.
Aslı!
Nasıl yaparsın bunu Asya ya? Nasıl? Bir dakika. Yoksa Toprak'ın telefonundan mesajı sen mi gönderdin gerçekten? İnanmıyorum sana Hande ya. İnanamıyorum sana.
Selin, mecbur olmasam yapar mıydım? Beni tehdit etti. Bak ne yazmış.
Hepimizi tehdit ediyordu Hande. Gelip bize anlatacaktın, biz de bir çözüm bulacaktık. Ama sen ne yaptın? Sırtımızdan bıçakladın bizi resmen.
Ben yapmasam o yapacaktı zaten.
Ama yapmadı. Sana yaptırmayı tercih etti.
Aramızı bozmaya çalışıyor.
Hande sağ olsun başardı da. Başardı. Yürü Ebru ya, gidelim.
Selin.
Ne oldu?
Ben artık eve dönemem. Hep sende kalayım lütfen. Özür dilerim. Benim yüzümden başına gelmeyen kalmadı.
Ben senin yüzünden başıma gelecek her şeye razıyım.
Ama işini kaybedeceksin.
Ne olsun? Seni kaybetmektense.
Rezil olduk.
<laughs> Orası öyle evet. Neyse iyi tarafından bakalım, boş ver.
Nasıl yani?
En azından artık herkes bizi biliyor yani, kaçmak zorunda değiliz. Rahatız yani. Efendim? Sen misin? Neredeydin bunca zamandır? Şimdi nasıl aradım peki? İyi misin? Tamam, neredesin peki? Ben geleyim senin yanına, ha? Tamam, tamam ben biliyorum orayı tabii ki de. Sen bir yere kıpırdama tamam mı? Ben hemen geliyorum. Hatta şimdi yola çıktım bile. Tamam, tamam ben geliyorum.
Nereye gidiyorsun? Eren söylesene, nereye gidiyorsun?
Anlatacağım sana tamam mı? Söz veriyorum anlatacağım. Az kaldı ama benim şimdi gitmem lazım. Anlatacağım.
Tatlı küçük yalancılar.